Selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eylül ayı alışverişimi paylaşacağım sizinle bugün. Bakalım neler almışız. Umarım siz de beğeneceğiniz şeyler çıkar. Siz de alabilirsiniz. Zaten aldıklarımın linkini aşağıya koyacağım. Bu zamana kadar aldığım bütün ürünlerin. Oradan bakabilirsiniz. Belki hoşunuza giden bir şey alır, yani olur ve kendinize ve sevdiklerinizi alırsınız. Öyleyse videomuza geçelim. Videonun başında videoya geçmeden videomu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz için teşekkürler. Hadi bakalım neler almışız. Başlayalım. Şöyle bir kargom var. Bunu en son açmak istiyorum. Çok tatlı bir şey. Şöyle bir kargom var. Bunu açarak başlayalım. Zaten kontrol etmek için açmışım çünkü bunun üstüne sadece bir şey bu şekilde gelmişti. Köpüğü iyice bantlamış. Şöyle. Köpüğü iyice bantlamışlardı. Üstünde de bilgiler vardı. Açıp baktım, ürün kırılgan bir ürün olduğu için kırılmış mı kırılmamış mı diye. Şöyle 4 tane fincan aldım arkadaşlar. 2 tane siyah beyaz, 2 tane de kırmızı beyaz aldım arkadaşlar. Bunlardan birisi veya ikisi kendime, diğer ikisini de hediye etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle diğer bir eşyamıza geçelim. Burada ne varmış? Arkadaşlar burada da böyle iki parçadan oluşan anahtarlık seti var. Ben ara sıra el işi falan yapıyorum. El işi dediğim yani kilden şeyler yapıyorum. Broş, anahtarlık falan. Onları takmak için aldım. Şöyle. Ondan sonra cırma. Evet. Şok alışverişim de var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Bakalım bunun içine öncelikle şöyle bir dökmek istiyorum. Burada toka alışverişim var. O çıktı. Arkadaşlar onu unutmuşum. Evet.
Önce toka alışverişimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 parçadan oluşan rengarenk pötikareli tokalar arkadaşlar. Ben bu tokalardan çok arıyordum. Gratis'te falan da baktım. Aynı desenden bulamadım. Şunu çok seviyorum. Pembe ve lilayı. Her renginin olması da çok güzel bir şey. Her elbiseye uygun. Tişörtlere uygun. Ondan sonra şu şekilde üçlü bir saten toka aldım arkadaşlar. Siyah saten toka. Burada çok şık duruyor. Elbiselerle falan. Günlük hayatta da. Ondan sonracığıma şöyle bir tane de sosis aldım arkadaşlar. Saç sosisi. Saça takıyorsunuz akşamdan. Nemli saça falan. Sabah uyandığınızda saçlarınız dalgalı oluyor arkadaşlar. Şöyle takalım bunu da kaybolmasın. En sevdiğim renk olan moru tercih ettim. Ondan sonra şöyle ince bir poşetim daha var. Evet, bunun içinde de benim telefonuma uygun olan bir kap var arkadaşlar. Şeffaf almayı tercih ettim. Çünkü üstüne sticker falan yapıştırabilirim diye düşündüm. Çünkü zaten benim telefonuma çok uygun çok da bir yeni şeylerden yok arkadaşlar. Bir türlü bulamıyorum kendi telefonuma uygun kaplardan. Burada da bir cüzdan yeri var. Kartlarımı koyabilirim. Çok güzel şeffaf olması. Umarım bu da sararmaz. Üstüne stickerlarla falan süslemeyi düşünüyorum. Neden bilmiyorum. Benim telefonum A72. Bir türlü ona uygun böyle yeni çıkan tatlı şeylerden bulamıyorum. Telefon kılıflarından bulamıyorum. Ama bu da lazımdı şef. Yani böyle zarflı kart koymalık da lazımdı bana. Onun için de bu da iyi oldu arkadaşlar. Sıradaki şurada house bag yazıyor. Ne olduğunu tahmin edebiliyorum çünkü. Çanta siparişim bu da. Bakalım. Nasıl güzel, modeli güzel gelmiş mi? Evet arkadaşlar, şu çantadan. Ben bunu geçen ay büyüğünü de almıştım. Ama onu göstermeyi unuttum.
Evet. Küçüğü de bu aralar çok viralde arkadaşlar. Hep büyük pazar çantası şeklinde kullanamayacağım için küçüğünü de almak istedim. Büyüğü de aynı renk bu arada benim aldığım. Bakalım çıtı falan güzel mi? Ha, mıknatıslıymış. Fermuar da şu şekilde. İçerisinde evet, uzatma aparatı da güzel, gayet kaliteli duruyor yani. Bilirsiniz böyle kalitesiz kulplardan değil. İçerisine gazete kağıdı koymuşlar zaten. Böyle güzel dolu dolu görünmesi için. Vallahi şahane, ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, Trendyol'dan aldım. Pazarda bile bu küçükleri olmuş 400-450 lira yani. Kaç tane yere sordum. Pazarda 450 liraydı. Zaten orijinal fiyatını biliyorsunuz, 5000 küsürlerde bu çantanın long cepleri. Bir de aynı boy böyle yok. Bunun orta veya büyük boyu diye sayılan pazar çantası modeli var aynı renkte. Onu da pazardan aldım. O da 450 liraydı. Bunu 250-260 lira falan aldım. İndirim kuponuyla falan arkadaşlar. Çok tatlı, almanızı öneririm. Kumaşı da çok güzel, böyle deri gibi. Sıradaki alışverişim. Bunu en son açmak istiyorum. Çünkü açtım ucundan. Nasıl olduğunu çok merak edip dayanamadım. Çünkü elektronik bir ürün, çalışıp çalışmadığını merak ettim arkadaşlar. Şok'tan aldığım küçük bir alışverişim var. Onu göstereyim. Şöyle bir ikili set aldım arkadaşlar. Bu yıl başında da gelmişti. Anneler günde falan da geliyor. Kadınlar günde de geliyor. Özel günlerde geliyor şok marketlere. Bu iki set bayağı uygun çünkü tek maskaralar bayağı pahalı olmuş. İkisi 149 liraya aldım böyle ikili seti. Sonra şöyle çok tatlı bir toka aldım. Mandallı toka. En sevdiğim renkte mor lila 140, bu da 34.90'a düşmüştü, evet. Normalde 60 liraydı. 35 liraya aldım. İndirime girdi. Şöyle. Tokalarım çok tatlı, çok beğendim. Şöyle bir ayak maskesi aldım. Bu da 30-35 lira civarındaydı. Fişini atmışım maalesef onu. Çünkü iki ay ayrı alışveriş yaptım. Burada bu toka yer alıyor. Bir de deodorantlar yer alıyor. Evet. Ayak maskesinde başka bir ayrı küçük alışveriş yapmıştım. Onun içerisine almıştım. Onun fişini atmışım. Bir de XO'nun şöyle bir iki tane deodorantını aldım. Son iki tane kalmıştı. Aldım çünkü 60 liraya düşmüştü. Ayrıca hani deodorant stoğunu tazelemek istedim arkadaşlar. Bunlardan biri niasinamid etkili 48 saat korumalı. Bu da yine 48 saat korumalı ama rice oil diyor. Yani pirinç yağı falan içeriyor. Pirinç de biliyorsunuz aydınlatma özelliği olduğu için hani koltuk altı için iyi olabileceğini düşündüm. Şöyle iki tane de deodorantım var.
Şimdi bunları bir toparlayayım arkadaşlar. Diğer alışverişimi göstereyim. Şu ürünümü. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Çok tatlı. Ben çok beğendim. Hepsini şöyle bir atalım, derleyip toplayalım. Şunları şöyle aşağıya koyalım. Çantamızı kenara koyalım. Çöplerimizi alalım. Buraya. Şimdi sıra geldi buna. Bunu açıp bakmak istedim çalışıyor mu diye. Çalışıyordu arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Çok tatlı bir şey. Yani içinde kendi mezuraları var. Şöyle çıkartmak istiyorum. Arkadaşlar bu iki şekilde çalışıyor. Hem pille hem de fişle çalışıyor şu şekilde. Şu ayak şeyi de var. Ayak pedalı da var. Hızlandırmak amaçlı sanırım. Böyle bir açıp baktım, çalışıyordu. Ondan sonra hemen kutuya geri koydum. Çünkü hani eğer bir sıkıntısı varsa iade etmek istedim, değiştirmek istedim. Şurada pil yeri var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane kalem pille çalışıyor. Sanırım ince pil diye anlıyorum. Nasıl kapatacağım onu ya? Heh, böyle. Evet. Şurada on off tuşu var arkadaşlar. Çalıştırıp kapatmak için. Şurada da hızlandırma ve yavaşlatma şeyi var. Tuşu var. Böyle çok tatlı. Ufak tefek tadilat işlerimi yapmak için arkadaşlar güzel bir şey. Evet. İstifa etti işte. Işığım söndü. Pili bitti. Evet arkadaşlar, bu alışverişim de böyleydi. Neyse, tam videonun bitmesine yakın kapanması iyi oldu. Evet arkadaşlar, siz nasıl buldunuz alışverişimi? Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zil sesini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Her ay ve her hafta yani elimden geldiğince daha çok video atmaya çalışıyorum. Evet. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.